Niyet besliyorlar. Ben son birkaç
Kebikeç Kitap Kahve açıldı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde Kebikeç Kitap Kahve, Yeşil Cami arkasında düzenlenen törenle açıldı. Törene çok sayıda davetli katıldı.
Değerli büyükleriyle gençlerimizi buluşturmayı hedefliyoruz yaşlılarımızla. 200-250 kişilik bir gruptan bahsediyoruz. Orta yaşlı bir hanımefendi grubuna hitap etmeyi planlıyoruz. Yine atölye çalışmalarıyla hanımların beğendiği, burayı kendilerine mekan edinebilecekleri insan.
Hani bu memlekette AK Parti'den kurtuluşun başka metodu yok. Ya yangınlar çıkacak, ya terör eylemler artacak, ya da toplumsal olaylar patlak verecek diye Can Ataklı gibi mikroplar bu memlekette söz sahibi olmaya devam ediyor. İnsanı iç acıyor. Bunların olmaması için bizim sesimizin gür çıkması gerekiyor. Bu gür çıkmanın yolu da bu tür mekanlardan geçiyor. Ben az önce genel müdürümde yani 12 senelik belediye başkanlığındaki bir hezeyanı paylaştım. Türkiye'de dertlenen, derdi olan insanların esasında bir kardeş ruhuyla birlikte ve beraber hareket etmesi gerekiyor. AB ayrımı olmaması gerekiyor. Falanca sivil toplum kuruluşu, filanca sivil toplum kuruluşu, onun hareket sahası, bunun hareket sahası olmaması gerekiyor. Bir çatı çok önemli bu. Bu çatı bir hedefe dönük. Bu hedef ne? Ümmetin istikbali. Bugün Afrika'ya gittiğiniz zaman Afrika'daki insan nerede kaldınız diye soruyorsa bunun vebali hepimizindir. Yani Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeki kaybettiğimiz her nesil bugün AK Parti'ye düşmanlık yapıyorsa bunun vebali hepimizindir. Dini anlamda camiler boş kalıyorsa bunun vebali hepimizindir. Değişik STK gruplarının kendi içerisinde iş çekişmesi varsa, adamlıktan öteye geçmeyen bir davranış biçimi varsa bunun vebali hepimizindir. Bunların olmaması için ben diyorum ki niyetimiz halis olması gerekiyor. Birliktelik ve beraberlik ruhumuzun ve bu anlayışın kaim olması gerekiyor. Hep deriz, ben anlatırım onu. Bazen derim ki acaba yanlış mı söylüyorum? Son peygamber, son dinin temsilcisi, İsmet sıfatına haiz tek insan bu insanlık aleminde. Son din, bacak bacak üstüne atsa kamil olacak dinin temsilcisinin ne derdi vardı ki Taif'te onca eziyete uğradı. Mekke gibi bir memleketten ihraç edildi, göçe zorlandı. Yetim kaldı, öksüz kaldı. Ama ona rağmen insanlarla ilgili kesinlikle farklı bir düşünceye sahip olmadı.
Onu biz dua için sizinle birlikte aşağıda ve açılış için oraya davet edeceğiz. Hep birlikte buyurun.
Gel sen buraya gel bak.
Elinizi
Sen aldın mı makas eline? Tamam hadi bakalım. Gel.
Makas.
Hadi bakayım sen de gir araya.
Dua ediliyor.